Aşağıda bir döviz bürosundaki doların satış kuru görülmektedir. Yağmur döviz bürosundan beş dolar almıştır. Buna göre Yağmur aldığı dolara karşılık kaç Türk lirası para ödemiştir? Şimdi bir dolar arkadaşlar yirmi dokuz virgül sıfır yetmiş altı. yirmi dokuz virgül sıfır yetmiş altı T L olarak gösterilmiş. Burada on üzeri eksi bir yok. Dikkat edelim. beş dolar alırsam bunu beş ile çarpıyorum demektir arkadaşlar. beş ile çarptığımızda beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, üç daha otuz sekiz, beş kere sıfır sıfır, elde var üç, beş kere dokuz kırk beş, elde var dört, beş kere iki on, dört daha on dört. E, virgülden sonra üç basamak olduğu için virgülden sonra üç basamak olacak. Yani yüz kırk beş virgül üç yüz seksen, burada yüz kırk beş virgül otuz sekiz T L diyebiliriz. Şimdi şıklarda yüz kırk beş virgül otuz sekiz T L'yi arıyoruz. Burası yüz kırk beş virgül sıfır otuz sekiz, A'yı eledik. yüz kırk beş virgül otuz sekiz B doğru olmuş oldu.